Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncusu yakışıklı oyuncu Alp Navruz'dan yeni selfie geldi. Navruz sabah uyanır uyanmaz selfiesini Instagram hesabından günaydın notu yazarak paylaştı. Ben de sizler için Navruz'un yepyeni görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.